Çok çektim. Çok çektim dişimden yani. 22 yıl önce zaten dişlerimi kaybettim ben.
Ben Pertev ile gizli konuştum. Ne olursunuz.
Hem de çok herkes alay ederdi. Ben de bilmiyorum, bir şekilde katlandım. Pertev Bey'den aradım çare. Başka bir yerden aramadım. Uuu dünya. Ben de nasıl kavga ettim yani.
Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugünkü programımızda yine sizi bir çiftle tanıştıracağım. Öznur Hanım ve Hasan Bey. Almanya'dan geliyorlar ve Öznur Hanım diş tedavisiyle ilgili endişeleri var. Çünkü çoğu kez kendisine implant yapılamayacağı söylenmiş. Evet, biz de durumu riskli gördük. Bu sırada Hasan Bey'in tedavisine başladık. Öznur Hanım benim için gelinmişti, Hasan Bey'in tedavisi bitiyor, ben ne olacağım dedi ama ileri görüntüleme yöntemleriyle, tomografiyle Öznur Hanım'ın da çenesine baktık. Gerçekten implant yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu? Bunun kararını vermemiz gerekiyordu. Öznur Hanım tabii ki çok endişeli bekledi, sonuç ne olacak, ne çıkacak diye. Gelin bakalım sonuç ne olmuş, hep birlikte izleyelim.
Merhaba, ben Almanya'dan, Stuttgart'tan geliyorum. Öznur ismim.
Merhabalar, ben de Öznur Hanım'ın eşi Hasan.
Ben 22 sene önce Pertev Bey'i takip etmeye başladım. Bana bir güvenç verdi, bilmem neden, hep aklımdaydı ama bu zamana kısmetmiş. 22 yıl önce zaten dişlerimi kaybettim ben. O zaman dikkatimi çekmeye başladım, kaybettim yani. Damak taşıdım 22 yıldır. Vallahi 22 yıllık süreçte çok çektim. Çok çektim dişimden yani, anlatamayacak şekilde çektim. Yapılamadı, yapılamadı.
Onu da söyler misin?
Almanya'da bana tam güvence vermediler. Ben kendim de güvenmedim. Hem de çok herkes alay ederdi. Dişlerimin görüntüsü çok kötüydü. Gülemezdim. Yemek yerken birinin yanında yiyemezdim doğru dürüst. Ağzımı hep kapatmak zorunda kalırdım. Ben de bilmiyorum. Bir şekilde katlandım. Bir şekilde katlandım yani. Nasıl katlandım ben de bilmiyorum. Sade Pertev Bey'den aradım çare. Başka bir yerden aramadım. Sade buradan aradım çaremi. Pertev Bey kendisi müdahale yaptı. Aşağıya 4 tane implant yaptı. Bu geldiğimde de dişlerimi taktım. Kendisi el attı yani.
Pertev Bey'in sayesinde oldu alt çenemde.
Ben sadece hanım için buraya geldim. İlk önce bizim amacımız hanımın dişlerini yaptırmaktı. Fakat buradaki olan olayları görünce zaten benim de dişim yoktu. Protez kullanıyordum. Ben de karar verdim yaptırmaya. Ve benim işlemime hemen başladılar. Yani benim hesapta olmayan iş, hanım için gelmiştik. Benim dişlerim yapıldı. Kavga etti benim.
Uuu dünya. Hem de nasıl kavga ettim yani.
Benimle kavga etti.
Yani buraya gelirken yani çok çok yani bayağı psikolojikmen yıkıldım.
Biz niye geldik, ne oldu diyor. Ben de üzüldüm o zaman.
Yani ama pes etmedim. İyi ki pes etmemişim.
Ama pes etmedim. Ben Pertev ile gizli konuştum. Ne olursunuz benim eşimin dişini de yapın diye. Ve en sonunda tekrar kontrol ettiler. Ondan sonra bize karar verdi ki yapacağın başladı ve başardı.
Yarım saatte de 4 tane implantımı taktı. Yarım saatte de bitirdi. Çok önemsediler. Çok çok haddinden fazla anlatamam yani.
Bir teşekkür ederiz.
He, bütün herkes seferber oldu sanki. Anlatamam. Anlatamam. Yani bu kadar olacağı aklımın köşesinden geçmiyordu. Hem de nasıl? Dünyalar benim oldu.
Ağlayacak kadar mutlu.
Bana dünyaları belki verseydi Pertev Bey bu kadar mutlu olmazdım.
Herkes sanki bizim kardeşimiz, küçükler çocuğumuz. Bu şekilde davrandılar yani. Nasıl anlatayım size, nasıl anlarsınız? Herkese tavsiye ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler.
Hasan Bey'in dişleri için biz de çok mutluyuz ama Öznur Hanım'a diş yapabildiğimiz için çok daha mutluyuz. Hasan Bey de <laughs> eminim çok daha mutlu. Kendinden çok Öznur Hanım'a sevindi. Sizlerin de eğer diş tedavileriyle ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adreslerinden ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.